Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz Meldan'ın Keyfine. Bugün sizlerle bir cupcake tarifi yapacağız. Ee, cupcake için gerekli olan iki tane yumurta önceden kırdım. Isı oda ısısında olması gerekiyor. yüz yirmi gram şeker, yüz yirmi gram süt, yüz yirmi gram ayçiçek yağı, ee, şöyle yüz gram pul çikolatalardan, ee, bunun içinde iki yüz yetmiş beş gram un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, yüz yirmi gram kre-, kremam var, ee, seksen gram da kakaom var. Şimdi yapımına geçelim sizlerle. Öncelikle yumurtamı çırpacağım. Çok değil, biraz çırpacağım yumurtamı. Şimdi yüz yirmi gram sütümü koyacağım. yüz yirmi gram yaklaşık bir su bardağından bir bardak eksik. yüz yirmi gram süt, yüz yirmi ayçiçek yağı, yüz yirmi mililitre de krema. Kremalar yaklaşık şey iki yüz elli kutudakiler yarısı kadar yaklaşık kullanacaksınız. Kremamı da koydum. Hepsini karıştırıyorum. Şimdi iki yüz gram toz şeker. Toz şekerini de koyuyorum. Bunu karıştırıyorum iyice.
seksen gram kakaomu koyacağım. Ve şimdi unumu da eleyeceğim. Dediğim gibi iki yüz yetmiş beş gram un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Bunu elemekte fayda var arkadaşlar. İçindeki topaklanmış parçalar da en azından dağılmış oluyor. Öbür türlü elemeden koyduğumuzda topaklanmış parçalar içerisinde erimeyebiliyor. Tel süzgeç yardımıyla da yapabilirsiniz bunu. Bunu iyice karıştıracağım. Evet, unumuzu da karıştırdık. Şimdi içine şu şekilde su çikolatalardan da koyacağım. yüz gram da bunlardan koyup hepsini karıştırıyorum. Sonra muffin kaplarıma yerleştireceğim. Muffin kaplarımı dizdim. Çok şöyle dolu dolu olacak şekilde yapmıyoruz bunları. Çünkü kabaracağı için de. Kakaoları da çikolataları da karıştırdım. Şimdi içine dolduracağım. Evet, şimdi muffin kaplarımın içine dolduracağım şöyle. Göstereyim size de. Kaşık yardımıyla veya büyük bir dondurma şeyiniz varsa koyma, dondurma koyma aparatınız, onunla da yapabilirsiniz. Kıvamını da görmüş oluyorsunuz.
Şu şekilde yarım parmak, tam doldurmayın. Şöyle yapabilirsiniz. Bu şekilde doldurun kaplarınızı. Arkadaşlar doldurdum cupcake'leri. Şu boyutta cupcake'leri de kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz, dokuz adet oldu. Şimdi önceden ısıttım yüz seksen derece fırında on iki dakika, fazla bekletmeyin. on iki dakika bekletin. Sonra çıkarın. Dışarıda da soğumasını bekleyen süreçte de oluyor. Tekrar sizinle paylaşacağım. Üzerlerine de bir adet gene pul çikolatalardan koydum. Sarılarından vardı. Sarı koydum bu sefer de. Şu şekilde. Bu şekilde fırına vereceğim. Arkadaşlar çıktı muffinlerim, cupcake'lerim. Yaklaşık bir on yedi dakika beklettim yalnız. Siz de pişirirken bakarsınız çünkü fırının şeyine göre değişebiliyor. Şu an sıcak. Soğuduğu zaman da içinde tekrar kesip sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar cupcake'imin içi de çok güzel gözüküyor. Harika oldu. Bu şekilde. Herkese afiyet olsun.